Hepinize selam arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu dalgona şekerini deneyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Şimdi açıyorum çatalla. <laughs> Eller havaya kalçaya. Ay, İnşallah şemsiye çıkmaz. Aa, daire çıktı. Tamam, daire kolay. Şimdi kürdan alayım. Ah, oyun başlamadan bitti. Bu sert şeker değil ya. Ba- başka bir tane sıvı malzemeden yapılmış. Hadi bismillah. Lan kürdan kırıldı. Çatalla deneyeceğim. Gihun gibi yalayarak mı çıkarmayı denesem? Gihun gibi yalayarak çıkaracağım. Aa, tadı çok güzel. Tadı şey gibi. Çok güzel. Yazın hani bir tane dondurma patlamıştı ya. Karamelli dondurma. Çok güzel. Bu çıkarmıyor. Arkadaşlar bu part biraz sığmazsa part ikiye gelin. Oh, yaptım, yaptım. Bir parçayı kırdım. Bir parçayı kırdım. Evet. Ben bunu kırınca o kırılıyor yavaştan. Oh, tamam, bitiyor. Evet arkadaşlar, bunu yaptım. Bye bye. İzlediğin için de teşekkür ederim.